Puanı bin iki yüz ve üzerinde olanlara sigorta olsun veya olmasın elli bin lirayla puanı ve borçlanma limiti gelirine göre beş milyona kadar toplama aynı günde üç dört bankadan kredi alınabilir. Bankalardaki puanınız önemlidir. Borçlanmanız, limitiniz, geliriniz ama sigortasız da olabilir. Emekliye çıkarılabilir. Tapu karşılığında ipotekli bankadan ekspertiz değerinin yüzde ellisine de kredi çıkartılabilir. Biz bankalardan kredi danışmanlığı yapmaktayız. Finans şirketiyiz. Eski bankacıyım. İstanbul'dayız. Ve her şeyi ön ödemesiz ve fatura karşılığında sizlere komisyon alıyoruz. Sonradan öğrenmedik. Eski bankacıyım. Ekibimle beraberiz. Her şey resmi ve her şey yüz yüze ve şeffaf yapmaktayız. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, memura, eme-, memura kredi, çalışana kredi, sigortası olanlara kredi ama her şey bin iki yüz puan ve üzerinde olanlara yüksek krediler, yüksek paralar alabiliriz. Bunlar yüksek puanlara, geliri, puanı, başvuru sayısı, her şey bir kriterdir. Yoksa puanım bu kadar, hadi gel kredi, bu şekilde kredi çıkmaz. Lütfen bizleri takip edip, beğenip bizlere ulaşabilirsiniz WhatsApp iletişim hattından. Herkesi bekliyoruz.